Bu sorumuzun çözümü tüm Beşiktaşlı öğrencilerimize gelsin. Hepsini kutluyoruz. Kara Kartal kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek yazılan 10 harfli kelimelerin kaç tanesinde her K harfinden hemen sonra R harfi gelir? Her K harfinden hemen sonra R harfi geldiyse bu şekilde bir yazılım söz konusu. O zaman bir tane K ile bir tane R'yi atabiliriz. Yine aynı şekilde bir K, R ikilisi daha yazabiliriz. K harfinden hemen sonra dediği için. Dolayısıyla K ve R harflerini yine atabiliriz arkadaşlar. Geriye kalan harflere bir bakalım. A, tekrar A, tekrar A, T, A ve L harfleri geldi. Şimdi kaç farklı kelime yazabiliriz? 10 harfli diye söylenmiş. Bakalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bunu bir harf olarak düşünelim. Çünkü bitişikler, yan yanalar. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 faktöriyel bölü tekrarlı permütasyon hatırlayın arkadaşlarım. KR'ler 2 tane 2 faktöriyel. A'lar 4 tane 4 faktöriyel. Başka da aynı harf yok. 8 faktöriyel açıyoruz. 8 çarpı 7 çarpı 6 faktöriyel 720 olarak yazalım. Bölü 2 çarpı 4 faktöriyel de 24 olarak yazabiliriz. 720'yi 24'e bölersek 30 olur. 8 ile 2'yi sadeleştirirsek 4 olur. Bakalım ne yapabiliriz? 4 kaldı, 7 kaldı ve 30 kaldı. 7 çarpı 30 210. 4 çarpı 210 da 840 olduğuna göre doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Bir sonraki sorularımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.